İnanılmaz güzel bir tatlı tarifimiz var. Ne mi yapacağız? Cevizli kadayıf topları yapacağız. Bakın porsiyonluk minik minik kadayıflar hazırlayacağız. Evet, biz cevizli kadayıf topları hazırladık ama siz isterseniz künefe seviyorsanız içlerine biraz künefe peyniri bırakabilirsiniz. Böyle lokmalık künefeleriniz olsun. Ya da böyle burma kadayıf yaparız, içi bol Antep fıstıklı. İçine Antep fıstığı doldurup lokmalık kadayıflar hazırlayabilirsiniz. Tamamen sizden alakalı. Biz İskender'i yaparken ne yaptık? Bir bardak şeker, bir bardak suyumuzu bir parça limonla kaynattık. Şerbetimiz hazır. Çünkü şerbetimizin soğuk olması gerekiyordu. Şöyle hemen ocaktan da aşağıya alıyorum. Taşın üstünde daha soğuk olsun diye. Cevizli kadayıf topları için gerekli malzemelerimiz. İç harcı için bir su bardağı ceviz, yarım çay bardağı toz şeker. Kadayıf karışımı için iki yüz elli gram kadayıf, yüz gram tereyağı, şerbeti için bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı su, bir parça da limona ihtiyacımız var. Bakın yine çok pratik bir tatlı. Hani e, birçoğumuzun böyle tatlı krizleri tutar ya, böyle kır tatlı ararız, böyle krize gireriz. İşte böyle çok çabuk hazırlayabileceğiniz ama misafire hazırlayacaksanız sunumu da harika olacak. Misafirleriniz de bu lezzete bayılacak. Ne dedik? İsterseniz içine künefe peyniri, isterseniz Antep fıstığı, hangi lezzeti daha çok seviyorsanız. Ama biz böyle hani annelerden bildiğimiz cevizli kadayıflar yapardı annelerimiz bayram ya geldiği zaman. Şöyle bu tarafta tereyağımı biraz eriteceğim. Şimdi kadayıf yapacağız ama bizim böyle biraz daha parça kadayıfa ihtiyacımız var. Evet, benim kadayıflarım kuru ama ben yine de şöyle biraz rondoda çekeceğim. Vallahi bir kere şimdi hemen söyleyeceğim. İlk defa Yüksel iyi bir malzeme <laughs> getirmiş bana. Çok sevindim. Vallahi çok sevindim. Şöyle. Aa, evet aldım. Şimdi şöyle rondomu da kapatacağım ama şuraya biraz kadayıfım döküldü. Onları da almak istiyorum. Ziyan olmasınlar. Ve şöyle tereyağıma bakacağım. Biraz daha erimesini istiyorum. Biraz daha eridikten sonra tereyağımla kadayıflarımı buluşturacağım. Rondoda çekeceğim. O böyle birazcık hamur gibi olacak. Yani hamura benzeyecek. Böyle tam bir hamur demeyelim. Şöyle biraz kaşık yardımıyla da tereyağımı eritiyorum.
Valla ben olsaydım e, herhalde e, peynirle de denerdim. İnanılmaz güzel olur. Bakın e, künefe yapmak zordur. İşte ocakta biraz uğraş ister. Eğer bunu künefe tarzında yapacaksak tereyağını erittiğimiz zaman hemen böyle bir kaşık da pekmez bırakalım kadayıfın içine. O böyle altın rengini çıtır çıtır dokusunu elde etmek için. Hemen ortalara biraz peynir, üstünü kapatacağız, fırına vereceğiz. Bakın hiç ocakta sizi uğraştırmayacak bir tarif. Şimdi benim tereyağım da hazır. Ocağımı kapattım ama şöyle bir küçük parça peçete almak istiyorum. Tenceremin sapı ısınıyor. Hemen şöyle kadayıfımın üstüne gezdireceğim. Şimdi bugün de stüdyoya misafirim <laughs> gelecek. Tatlımı da hazırlıyorum. Burada misafir de ağırlıyoruz. Artık böyle evimiz gibi. Buraya geldiğim zaman evime gelmiş gibi hissediyorum kendimi. Şimdi hemen bir kontrol edelim. Evet. Tam kıvamında oldu. Şimdi hemen rondomu çıkartıyorum. Sadece bıçağını alacağım. Artık bir karıştırma kabına ihtiyacım yok. Şu e, rondomun da bu kasesini bu yüzden çok seviyorum. Hem cam hem geniş. Şöyle bir kenara alalım. Evet hanımlar, kadayıfımız hazır. Şimdi küçük bir rondo aldım. Cevizlerimi bu rondomun içine bırakıyorum. Hemen biraz toz şekerimi bırakacağım. Ve şöyle bir kaşık kadar da suya ihtiyacım olacak. Rondomu kapatıyorum. Şekerlen cevizimi çekiyorum. Şimdi dedim ya bir yemek kaşığı kadar suya ihtiyacım var. Ve tamam. Yani neden su ekledik? Şekerle cevizin biraz birbirine yapışmasını istiyorum. Hemen içinden bıçağımı alacağım. Şöyle size de göstermek istiyorum. Bakın şöyle birbirini tutacak bir iç harcımız var. Şimdi topları nasıl yapacağız? Bakın yine pratik bir çözüm. Evde kalıbınız yok, kalıp olmayabilir. Ama mutlaka küçük bir jokeriniz ya da küçücük bir sosluğunuz vardır. Onu alıyoruz. Bir tane de buzluk poşetine ihtiyacımız var. Şöyle bıraktım. Hemen buradan kadayıfımı da alıyorum. Şimdi içine kadayıfımı bıraktım.
Şöyle bakın. Biraz daha kadayıfa ihtiyacım var. Ortasını açık bırakacağım. Ve hemen ceviz harcımdan bırakıyorum. İçini ceviz harcıyla dolduruyorum. Şimdi diyeceksiniz ki gerçekten bununla harika lokmalık künefeler hazırlanabilir. Ne yapıyorum? Kadayıfımla cevizimin üstünü kapatıyorum. Bir kapak yapıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Şöyle buzluk poşetimi çevirdim. İyice bastırıyorum. Ve artık şöyle aldım. Bakın gördünüz mü? Küçük küçük toplarımız var. Daha küçük e, kalıplar, daha küçük jokerler de kullanabilirsiniz. Yine kadayıfımdan bırakıyorum. Şöyle ortasını da açıyorum. Bir parça daha alacağım. Bakın çıtır çıtır kadayıflarımız olacak. İç harcını dolduruyorum. Bir dahaki sefere bundan böyle bir lokmalık künefeler hazırlayalım. Bir kapak yapıyorum şimdi üzerine. Ve kapattım. Şimdi iyice basıyorum. Kadayıf tatlısının en büyük özelliği de bu. Ee, özellikle künefe. Ne kadar çok basarsanız, ezerseniz künefeniz o kadar güzel olur. Çıtır çıtır olur. Ve kullandığınız tereyağı da çok önemli. Şimdi yine kaldırdım. Hoppala. Şimdi yine kadayıfımla dolduruyorum. Ortayı açacağım. Benim kadayıfım olmuyor. Kadayıfım hamur oluyor. İstediğim gibi çıtır çıtır olmuyor. Derdine son. Artık böyle bir derdiniz yok. Yine cevizli harcımla doldurdum. Üzerini kapatıyorum. Şöyle ve eziyoruz. Poşetimi kaldırdım.
Ve bir topum daha hazır. Şimdi tekrar alıyorum. Kadayıfımın ortasını açtım. Harcımla dolduruyorum. Ne yaptık? Cevizle şekeri çektik. Bir yemek kaşığı su ekledik ki böyle yapışsın birbirine, güzel olsun diye. Doldurdum ve tekrar kapak yapıyorum. Poşetimi üste çektim. Bastırıyoruz. Kapağımızı açtık. Şöyle alacağım. Hoppala. Şimdi sanırsam son bir kadayıf topumuz olacak. Biraz daha alıyorum. Hemen ortayı açıyoruz. Şöyle. Hemen iç harcımızı bırakıyorum. Ve kapağımızı kapatıyoruz. Şöyle kenara çekeceğim. Bastırdık. Hoppala. Şimdi hanımlar, bakın ne kadar pratik, ne kadar güzel. Dedim ya, kadayıf tatlısı nasıl çıtır olabilir? Künefeler nasıl güzel hazırlanabilir? Hepsine değindik. Ee, biz bugün içleri ceviz dolgulu kadayıf topları hazırladık. Ama dediğim gibi siz içlerine e, künefe peyniri bırakabilirsiniz. Künefe peyniriniz yok, çok da şart değil. Tel peyniriniz varsa, dil peyniriniz varsa, çeçil peyniriniz varsa bunlar da aynı işi görecekler. Hemen içine doldurun, kapaklarını kapatın, ters çevirin. Sonra süreceğiz fırına. Nar gibi kızaracak, o peynir içinde eriyecek. Üzerine şerbetini gezdireceğiz. Biraz Antep fıstığı, tabi dilerseniz kaymak ya da dondurmayla da servis yapabilirsiniz. Ama cevizli Antep fıstığı değil de künefe tarzında yapacaksanız mutlaka kadayıfa tereyağını eklerken bir yemek kaşığı da pekmez eklemeyi unutmayın. Böyle daha çıtır çıtır olacak künefeleriniz. Şimdi hemen fırına gidiyoruz. Çıtır çıtır bir kadayıf topları hazırladık. Ceviz dolgulu kadayıf topları.
Önce kadayıflarımızı rondoda tereyağıyla birlikte çektik. Sonra içine cevizle şekeri çektik. Biraz su ekledik ki böyle yapışkan bir iç harç olsun diye. Bastık, fırında kızarttık. Üzerine soğuk şerbetini verdik. İnanılmaz güzel. Ağzınıza attığınız zaman dağılacak. Biz ceviz dolgulu yaptık ama siz Antep fıstığı dolgusu yapabilirsiniz. Ya da künefeyi çok seviyorsanız peynirle doldurun. İnanılmaz lezzetli olacak.